And her gold is not enough.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Kagura oynayacağım. Önce bir saf girelim. Karşıdaki pikler çok güzel. Bizim piklerimiz de fena sayılmaz. Sadece def pikimiz yok şu an. Karşıda def yapacak Change var. Yani Lord alsak bile e, oyunu bitirmemizi engelleyebilir. Güzel bir konum olursa tabii ki. <coughs> Şu build'e gireceğim. Item olarak büyü nüfuzuyla devam edeceğim. Bu arada karşı takım da güzelmiş. Bakalım, güzel bir maç olacak sanırım. <coughs> İki girdik bu arada. Kubilay'la birlikte girdik. O da Ling aldı. Bakalım oynayabilecek mi? Ling'in C T'lerini aldılar karşı takım. Bu arada first item şey çıkacağım. Esaret çıkacağım. Şu Balmond çok sinir bozucu biliyorsunuz. Çok can çalıyor. Savaşçıyla girmemiş aslında ama first item kana susamış alırsa bizi zor durumda bırakabilir. Ling'in counterlayacak hero'lar var. Jav var, Khufra var, Helcurt var. Bakalım oynayabilecek mi o da? Ben elimden geldiğince darlamaya çalışacağım. Helcurt'u yeterince darlamaya çalışacağım. Ama pek kolay olmayacak. Khufra Change. Khufra zaten atlarsa Change'in range'i gayet iyi olduğu için tek bir hatada first blood verebilirim. O yüzden dikkatli oynamam gerek. Bakalım bizim Lolita'mız destek girmiş. Pek tanklayamayacak bizi. Güzel ultiler atarsa güzel kombolar yapabiliriz aslında.
Welcome to Mobile Legends!
Şöyle oyunun sesini biraz kısacağım. Videoya çok fazla gidiyor çünkü. Çok fazla da kısmak istemiyorum.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Ses kasamam.
Smash them!
<clears throat>
All troops deployed!
Umarım çok fazla gelmez size. Yani bazen sesimi bastırıyor. O rahatsız edici aslında. Helcurt da buradan başlayacak. Onu dürtmeye çalışacağım. Güzel.
İnsanla şeytan aynı güneşe benzer.
Vuramadılar o şeyi ama beni çok dürttüler. Çalamadı. Nasıl lazım? Ki olamadım. Ki olsam stun'la falan bir şeyler yapmaya çalışabilirdim. Bu arada Khufra ölecek.
Çok yalnız olduğunu düşünüyordum.
Onu görmemiz lazım.
Request backup! Shikigami olmak ister misin?
Güzel.
Blood.
Dünyada iki tür insan vardır.
Base döneceğim hemen. First item dediğim gibi esaret alacağız. <coughs> Sonra bakalım duruma göre.
Bu basit bir şemsiye değil.
Hasarımıza göre değiştirebiliriz. Direkt job'la da girebilirim. Kader saati de alabilirim. Ya da parlayan asa job kombosunu da yapabilirim.
Dünyada iki tür insan vardır.
Bilmiyorum. Şu an çok kararsız kaldım. Bunların canı çok az.
An ally has been slain.
Ama ha, çok burada değil mi?
Shikigami olmak ister misin?
Minyonlar beni dört yapmaya yeter mi acaba? Yetmedi. Üst kuleyi açacaklar.
Dünyada iki tür insan vardır.
Yok, açamazlar. Bu beni göndermiyor. Bizim çocuk ölecek. Yine ultisini kullandı. Güzel. Dört olup gitmek istiyorum oraya.
Kısayım diye beni hafife alma.
We're behind in gold.
Shikigami olmak ister misin?
Ya bunu keseriz de. Ultimi sadece ona atmak istemem. Biraz bekleteceğim ultimi fightlarda. Güzel bir şekilde atmak istiyorum. Bireysel olarak hasar atmak istemiyorum.
Dünyada iki tür insan vardır.
Turtle resurrecting soon.
Esir olmak, lanetlenmiş olmak gibidir.
Elfit'i gördüm.
Dünyada iki tür insan vardır.
You have slain an enemy.
Güzel. Onu çok güzel çıkarttım.
An enemy has been slain.
Çok güzel. Mana yok ya.
Launch attack.
Shikigami olmak ister misin?
Ah, mana olsa.
Backup.
Mana olsa ona çok güzel oynayabilirdik. Neyse, sıkıntı yok.
Esir olmak, lanetlenmiş olmak gibidir.
Balmond ne durumda? <coughs> Jav'ın canı çok az ve manası yok. Onu çok rahat düşürteceklerdir.
Enemy has been slain.
Turtle alabiliriz çarpı varsa.
Shikigami olmak ister misin? Şampiyon Mafya! Kyukyu Nia Retsurei!
Şemsiyeyi duvara attık.
Dünyada iki tür insan vardır.
Backup. Request backup.
Çarp'a cevap verdi mi? Yok bizimki.
Çok yalnız olduğunu düşünüyordum.
Belki attıysa ben göremedim. Evet, öldürdük. Ultisini aldık bunun. Çok güzel.
Dünyada iki tür insan var.
Üç sattı.
You have our turret has been destroyed.
Çekecek çünkü.
Double kill.
Güzel. Çarpın var mı?
Battle spell in cooldown.
Çarpı yok. Görüş.
Esir olmak lanetlenmiş olmak gibidir.
Manam yok benim de. Ama maviyle her türlü iş yapacağımı düşünüyorum. Neden çabuk bitiyor manamız?
Your team destroyed a turret.
Şimdi bakalım. Karşıya neyle fazla vurabilirim?
Kısayım diye beni hafife alma.
Bu arada midi iteceğim. Çünkü Change ultiledi.
An ally has been slain.
Bizimkini öldürdüler. Yapacak hiçbir şeyim yok.
The enemy has slain the turtle.
Manam yoktu çünkü. Ee, şöyle yapalım. Şu bizim işimize yarayacak. Kader saatini alalım.
Ally has been slain.
Çok güzel oynadı. Keşke orada olsaydım ama manam yok işte. Hadi.
Enemy has been slain. Double kill.
Çok iyisin.
We're ahead in gold.
Öldü. Öldü öldü. Devam edelim onlara.
Launch attack.
Ultim var.
Our turret has been destroyed.
Dünyada iki tür insan var.
Orada Turtle'da sattılar ya. Benim manam yoktu. Görmedi sanırım beni. O yüzden devam etti.
Shikigami olmak ister misin?
Yengeci aldım.
Launch attack.
Çok rahat öldürebiliriz.
İnsanla şemsiye ayla güneşe benzer.
An ally has been slain. Good game. Launch attack.
Xborg direkt buna patlasın.
Dünyada iki tür insan var.
An enemy has been slain.
Güzel.
Enemy has been slain. Ult is not ready.
Gel gel gel.
Request backup. Well played. Has been slain.
Hadi W.
Bu basit bir şemsiye.
Mega kill.
Köyüne. Çok iyiydi. <laughs> Gerçekten çok güzeldi.
Shikigami olmak ister misin?
Turtle resurrecting soon.
İyi ki peşini bırakmamışız. Şu işimize yarayacak. O yüzden kader saatini alı- alacağım. Kader saatinden sonra bence Jop'a dönmek yerine direkt adalet alabilirim.
Dünyada iki tür insan vardır.
Launch attack!
Of ya, Davulcu çok sıkıntı.
İnsanla şemsiye aynı güneşe benzer.
Our turret has been destroyed. An enemy has been slain.
Bu basit bir şemsiye değil.
Burası kalabalıklar.
An ally has been slain.
Benim
Your team
Dünyada iki tür insan var.
mavi ultim yok. Sıkıntıya girebiliriz.
destroyed a turret. An enemy has been slain.
Çok güzel. Çok iyisin.
Double kill.
Change burada bir yerde. Tamam. Gel Turtle'a.
Request backup.
Ben onu bir darlayacağım. Bakalım. Şöyle. Hayır. Bekleyelim.
İnsanla şemsiye aynı güneşe benzer.
Ultisini al- alırız.
An ally has turtle.
Gelmedi, yemedi.
Esir olmak lanetlenmiş olmak gibidir.
Ya orman neden bana vuruyorsun?
Our turret is under attack.
Fiske attı. Tamam, güzel. Sıkıntı yok.
Dünyada iki tür insan vardır.
Hadi vur şuna bir tane loca.
Kısayım diye beni hafife alma.
Swap basacağım. Çok güzel. Onun ultisini bozdular.
Çok yalnız olduğumu düşünüyordum.
Ult is not ready.
Çok güzel. Ultim geldi.
Launch attack!
Fiskesi yoktu aslında. Onu oynayabilirdim de neyse.
Kısayım diye beni hafife alma.
Bizimki kaçtı. Nice. Devam edeceksem Balmond'da oynayabilirim. Fiskesini attı çünkü. Balmond mid'e dönmüş.
Killing spree. Our turret is under attack.
Esir olmak lanetlenmiş olmak gibidir.
Initiate retreat.
Altı itmemiz lazım.
Your team destroyed a turret. Our turret has been destroyed.
We're ahead in gold.
Request backup.
Dünyada iki tür insan var.
Shut down.
Zaten kule gidecekti. Neden alta gittin ki? Ben yakalandım.
Battle spell in cooldown.
Boş yere öldüm ya.
Wait.
Bak bizimkini de öldürecekler.
Shut down.
Lord resurrecting soon.
Bu adamın fight'lara gelmesi lazım. Umarım Helcurt alabilir. Alamadı.
Killing spree!
Tamam, X-Borg güzel oynadı. Helcurt'u düşürtürsek çok rahat Lord alabiliriz. Bakalım bizimkiler ölecekler mi?
An ally has been slain.
Öldü. Helcurt ona sustur attı oradayken ve kulesine kadar.
Esir olmak, lanetlenmiş olmak gibi bir...
Mega kill!
Çok güzel birisi kaçtı yine, o fiskeyle kaçtı sanırım.
You have been slain.
Of, minyona öldüm ya.
Our turret is under attack.
Hay change gibi sattık ya. Lolita ölmesin diye hasarı biraz tanklayayım dedim.
Our turret is under attack.
Adam fiske attı, ultiye devam etti ya. Change çok sıkıntı. Çok fazla range'i var. Fightlamayıp biraz kule fokusu yapmamız lazım. Onların da fightları çok güçlü.
İnsanla şemsiye aynı
Eğer yanlış
We're ahead in gold.
güneşe benzer.
konum alırsak toplu durmamız lazım. Ve benim hasarıma ihtiyaçları var fight'ta.
Request backup.
Balmond altı açacak. Şu ikilemden nefret ediyorum.
Initiate retreat. Our inhibitor turret is under attack.
Kısayım diye beni hafife alma.
Geliyorum. Umarım ölmezsin.
Çok yalnız olduğumu düşünüyordum.
Göremiyorum.
You have slain an enemy. Shut down.
Çok güzel.
Unstoppable. Launch attack. An enemy has been slain.
Çarp attı, çarp attı, gir. Lord'a gir, çarpı yok.
Bu basit bir şemsiye değil.
Shut down. Double kill.
Ben bu arada iteme hiç bakmadım.
Battle spell in cooldown.
Job almışız. Ben şunu önermiştim. Neyse, sıkıntı yok. Adalete dön. Lan öleceğiz.
Kısayım diye beni hafife alma.
Ally has slain Lord.
Nice, o da öldü.
Killing spree.
Güzel. Güzel oyun.
Initiate retreat. Wiped out. Request backup.
Eğleniyorum. Normalde pek eğlenmem maçlarda. Ve bu kostüm çok tatlı değil mi? Şuna bak, ne kadar hoş yürüyor. Bu arada job çıkmamız. Neyse, sıkıntı yok. Bu da iyi.
İnsanla şemsiye aynı güneşe benzer.
Sanıyordu şemsiyeden. Ultisini kullandı Change. Midi vermemek için. O yüzden Lord'u tutamayacak.
Launch attack!
Gerçi on beş saniyede geri dönüyordur. Destekle mi girmiş? Hayır. Ama o girdiği şey belli.
Launch attack!
Evet, burada zıplayamayacak.
Your team destroyed a turret.
Maviyi kullandık, mor hala duruyor.
Mega kill! An enemy has been slain.
Bu kuleye.
İnsanla şemsiye aynı güneşe benzer.
Çıkalım, diğer kuleleri açalım. Change açmayacak bize orayı.
Your team destroyed a turret. Ally has been slain. Monster kill!
Ben ulti attım uzaklaşsın diye. Mavideydim.
Esir olmak lanetlenmiş olmak gibidir.
İyi oldu.
Initiate retreat!
Bir Tuğba var.
Bu basit bir şemsiye değil.
Tamam, geldi ulti. Maviye de aldı.
Şikigami olmak ister misin?
Moru şeyi kullandım bu arada.
You destroyed a turret! Request backup!
Ölme kanka. Çok iyisin.
Your team destroyed a turret!
Mükemmelsin Kubi. Bu arada Javları çok kötü.
Kısayım diye beni hafife alma.
Launch attack!
Lolita'nın ultisiyle birlikte çok güzel bir şeyler yapabiliyor.
Ally has been slain.
Kötü oynadı orada.
Godlike! Shut down! Enemy double kill!
Hmm.
Double kill!
Çok yanlış olduğunu düşünüyorum.
Nice nice.
Request backup!
Oğlum ya. Hayır ya. O mesaretle çıkmıştım adama. Öldü. Sattık. Ha, Lolita'ya bak. Ne kaçtı. Bir şey diyeyim mi? Düzgün oynarsa onu kesebilir.
Shut down!
Aa, şimdi ne çıkalım? Şunu alalım bence. Lord var. Ling'in mavisi yok.
Our turret is under attack.
Canavar avcısı alabilir aslında. Ling. Mavisi çıkacak. Güzel.
Our turret has been destroyed.
Yalnız tek hataya maç gidebilir. O yüzden dikkatli oynamamız gerek. Şunu satacağım.
Lord resurrecting soon.
Bir an önce kar sopasını çıkmam lazım. Özellikle Helcurt için.
Bu basit bir şemsiye değil.
Helcurt'u pek oynatmadık. Bir de şu an aa, mesela ben Helcurt oynarken şey çıkıyorum. Büyük botu çıkıyorum genelde. Hiçbir defansı olmadığı için çok fazla hasar alıyor. Bizi şu an tek sıkıntıya sokacak hero Balmond'dur karşıda.
İnsanla şemsiye aynı güneşe benzer.
Aldım onu. Çok güzel. Onu çıkartırsa çok güzel olur.
Shikigami olmak ister misin?
Enemy has been slain.
Tamam. Lord'a girebiliriz. Biter mi? Bence tutarlar. Ama bir şansımızı deneyelim.
Shokyo Mokyo! Kyukyu Nia Red Rain!
Çok açmamız lazım.
Enemy has been slain. Enemy has been slain.
Çok iyi oynadık yine de.
Enemy has been slain. Ult is not ready.
Üst üst üstten itelim.
Bu basit bir şemsiye değil.
Bu tarafa geldi mi? Hayır. Tamam, alttan bitebilir. Mid'den de geliyor. Change yokken kuleyi bitirmeliyiz. Benim ultim var. Helcurt'un kafasına bir tane vursam yarı can alırım diye düşünüyorum.
Your team destroyed a turret.
Hatta öyle edebilir.
Enemy has been slain. Wiped out.
Minyonları diğer kulenin altına ittim.
An ally has been slain.
Your team
Ally has slain
Tamam.
destroyed a turret.
Lord.
Güzel oyundu. Gerçekten çok zevk alarak oynadım. Güzel maçtı. Kagura, Kagura bayağıdır oynamıyordum.
Victory!
Çok güzel oldu. Bakalım nasıl bir derece yaptık. dokuz puan, nice. Bu şeydeyken ligde pek fazla puan vermiyor. Çok iyi oldu. Gerçekten güzel maçtı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum.